Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Renault Broadway R dokuz serisinde e, arka kameralı ekranlı teyp nasıl oluyor, nasıl işe yarıyor bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bir aydır kullanıyorum ve bir aylık tecrübemi sizlere aktaracağım. Özellikle bu tip arabalarda tabii ki de bu ekranlı teypler biraz ısınma yaratabiliyor. Bu da çok ciddi anlamda bizi etkilemiyor tabii ki de. Makinenin kalitesi e, tabii ki de bakın şu anda alüminyum olduğu için U S B biraz ısınmış durumda. Arabayı çalıştırırken tabii ki de çalışma özelliğini iptal ettik. Sadece biz manuel buradan açma kapama yapabiliyoruz. Menüsü de var arkadaşlar. Menüsünde radyosu, harici giriş, e, Bluetooth var. Buradan da C D U S B okuma var. C D yok pardon, U S B okuma var. Ve bu şekilde arabayı anaraya taktığımız zaman da kamera sistemini hemen size göstereyim. Bu da arka kamerası arkadaşlar. Bu şekilde de benim arabada bir kısa devre olayı olduğu için bu biraz sıkıntılı olabiliyor. Yeterli elektriği alıyor. Şu modu değiştirirsek mesela, e, U S B modundayız. Arkaya alıyoruz. Anaraya aldık. Şu anda rahat, net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ürünümüzün adı, e, Black Power B P yedi bin altı yüz mililitre serisi arkadaşlar. Gayet işe yarar bir ürün arkadaşlar.